O Türklerin arabasını yok edecek. Bu arada arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone, like atmayı unutmayın. Zaten bu sezon finali devamını gel, eğer sezon finali olmamasını istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar, sezon finali olmasın diye. Eğer yazmazsanız arkadaşlar devam gelmez ve abone, like atmayı unutmayın. O Türklerin arabasını yok edecek mükemmel bir taktik buldum. Şimdi beni iyi izleyin. Tek kişi bile o Türklerin arabasını yok edebiliyorsunuz. Hadi. Cım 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 cıbı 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 bu. Sus sus sus. Uy Allah. Uç uç. Lan lan adama bak. Adama bak. Ah. Lan. Galiba bizim adam öldü. Arkadaşlar saldır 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 saldır. Tım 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 tım. Allah ay, benim ayağım kırıldı. Ulan siz hayırdır? Allah, saldırıyorlar saldırıyorlar saldırıyorlar. İçeri gireceğim, yok edeceğim onları. Arabalarını yok ediyorum, arabalarını yok ediyorum. Ulan arabamızı kırdı, arabamızı kırdı. Ulan sana hayırdır lan. Sana hayırdır. Ulan. Ulan sen de öl lan, sen de öl. Allah. Allah çok bildiğin vatan hainisiniz ya. Vatan hainisiniz. Arabamızı yok ettiniz. Arabamızı yok ettiniz. Dum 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 dum. <laughs> Dum. Allah. Lan. Al bunu, al bunu, al bunu. Allah, havaya uçtum, havaya uçtum, havaya uçtum. Allah. Ah. Bak, al bunu, al bunu. Lan yeter be. Vallahi adamlar bıkmadı, bıkmadı. İkide bir dandik arabalarıyla bize saldırıyor. Komutanım ya. Onu nasıl şey yapabiliriz ya? Adama baksana. Herkes yok ediyor. Türkler ele geçirdi onu. Ne yapacağız? Ben biliyorum. Virüs iğnesi alacağız, ona basacağız ve bir de Immortal iğnesi alacağız, ona basacağız. Peki onları nereden bulacağız? Onlar çok pahalı. Onları ben biliyorum. <laughs> Onları bir tane halktan bulacağız. Türkiye'de bir tane salgın var. O salgınla beraber o salgına yakalananları toplayacağız ve oradan boş bir iğne alacağız ve oradaki kanı alacağız. Peki Immortal iğnesi? Onu da <laughs> onu da yaparız ya. <laughs> O zaten virüs iğnesini aldıktan sonra artık Türklerin elinde olmayacak. Hiçbir kişinin elinde olmayacak. Çünkü o güçsüz birisi olacak. Tamamdır komutanım. Ben toplayacağım şimdi onları. Hemen gidip buluyorum. Evet, şimdi buldum. Allah! Sakın bu iğneyi kendime batırmayayım yoksa ölürüm. Öyle bir iğneymiş. Ih. Şimdi buradan zehri alacağım. Hapşa! Allah! Allah! <laughs> Aha, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Aha, evet. İşte virüs iğnesi hazır. Şimdi onu bekliyorum. Ha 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 diye konuşursam gelir kesin o. Ha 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 ha. Onu yendim. Ha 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 ha. Lan birisi gülüyor. Şimdi onun işi bitti. Aa, çok sinirlendim. Aa, çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Allah. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Aa! Ah. Ah. Ulan. Ah. Allah. Gel buraya, gel buraya. Bu iğneyi bulacağım. Ah, ah, ah. Ulan işi bitti. Ah. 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 Batıramıyorum, batıramıyorum. Ah. Ulan ne yapıyorsun lan? Bir şeyler oluyor bana. Aa, batırdım mı acaba? Çok da bir şey olmadı ama. Ah, bir daha batıracağım, bir daha batıracağım. Hah. Allah. Al bunu lan, al bunu, al bunu. Aa, Allah. Lan batmıyor bu. Allah. Aa, Totoma battı. Ulan niye hiçbir şey olmuyor buna? Oh, ben zaten virüslüyüm galiba. Bir şeyler oluyor bana. Bana bir şeyler oluyor. Aa. Aa, oldu galiba. Aa, asker kaç. Kaç kaç, Allah, çok fazla çıktım. Ay, çekil bakalım, çekil bakalım. Ama sakın bir tane daha iğne batırma demişti. Eyvah, Allah. Allah. Aa. Ay, bu ne ya? İğne var burada. Hı, hı. Hı, hı, aa.
Ah. Ah, ah, ah. Lan ben neredeyim? Demin buradaydım. Buraya geçtim ve asker nerede? O nerede? O nerede? Bulamadım. Aha, buradaymış lan. Öldürmüşüm yanlışlıkla. Ha. Allah Allah, bana bir iğne batırmaya çalıştı. Bir şeyler oldu bana, başım falan döndü. Allah Allah ya. Cım cım cıbı cım cım cıbı cım cım cıbı cıbın. Ah, merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Seni öldürmeye çalışmışlar. Allah! Ezdim yanlışlıkla sizi. Evet, beni öldürmeye çalıştılar adamlar. Peki bir şey oldu mu size? Yok yok. Ufak bir baygınlık geçirdim galiba ama. He, Allah Allah ya. Vaa. Dım dım cıbı cım cım cıbı cım cım cıbı cıbın. Aa, aa. Bu ne lan? Ana adam nedense ikiye bölündü. Allah Allah. Bu ne ya? Ay Allah, çok garip hissediyorum. Yoksa tekrar ele mi geçirdiler? Aa, hayır, saldırıyor. Dım dım. Dım dım. Bana neden sıktın lan? Bana neden sıktın? Aa! Allah! Allah! Allah, sizi çarptım yanlışlıkla, sizi çarptım. Hayır! Tekrar ele geçirmişler galiba onu. Ulan! Aa, ah, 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 al bunu, al bunu, al bunu. Hayır, lan ne oluyor? Ele geçirmişler. Ah, Allah, Allah, ah, Allah, Allah. Lan! Eyvah eyvah. Kendi ellerimle bir tane canavar yarattım. Hayır. Hayır. Aa. Aa. Allah bunu. Allah. Ulan çek şunu. Allah. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ulan işin bitti senin. Lan sen robot değilsin ama sen insansın. Ölmen lazım, ölmen lazım. Oh, ne ölmesi lan? Ben ölümsüzüm lan, ölümsüzüm. Ben de ölümsüzüm lan. Senin silahın yok ki. Yo var, al bunu. Lan sen kimsin lan? Sen kimsin lan? Allah. Ah. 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 Ah.
Ha, Allah. Aa. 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 Ha. Ha, al buna. Al buna. Lan sen kimsin? Aa! Aa! Ulan benden güçlü ilk defa birisi geldi. Aa! Aa! Öldüm. Ah. Hayır. Ah. Canım çok acıyor. Canım çok acıyor. Hayır. Ah. Ha. Ha. Allah, kaçırdım. Hayır, kaçırdım, kaçırdım. Kaçırdım Allah. Allah. Allah, kaçırdım. Kaçırdım. Allah, uçuyorum. Uçuyorum. Uçtum, uçtum. Allah, uçuyorum. Dın dın dın. Dın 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 dın. Ah, hayır. Ah. Ulan. Hayır. Ah. Ah. Ulan öleceğim galiba. Ah. Çok yaralandım. Çok yoruldum. Çok fena fırlattı beni. Ve burada bu sezon biter. Eğer sezon finali olmamasını istiyorsanız abone like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın.